Merhaba arkadaşlar. Bugün modlu survival videosu yapıyoruz. Yanımda Özgün var. Merhaba de.
Merhaba.
Tamam. Şimdi bölüm 1'de hedefimiz ne? Şimdi bu boş beyinle söyleyecek.
Boşta. Karakter ne ya? Dur bakayım. Lan bu ne? Bekle ya.
Ya videodayız, ne yapıyorsun?
Tamam karakter ne? Tamam şimdi modlu survival yapıyoruz. 3-5 mod yükledim. Öyle. Bende 8 tane şey var modum.
Tamam. Tamam.
Neyse bir kalsın.
Karşıda kule var he.
Dur.
Odun kır. Kılıç yap, kuleye git.
Bende 8 tane var.
Şimdi ne modu yükledin şu ne? Kan modu mu yükledin? Kan var.
Hayır, öcü modu yükledim oğlum. Öcünün sıvı susadım.
Ben bir kılıç, bir kazma yapıyorum şimdi.
Ben balta da yaptım. İlk yardımcımız olacak.
Dur, karpuzlar var, sen onları kır.
Ya da şu kazma.
Bu kulele bu ormanın kulesinden bir şey çıkar mı?
Ya bilmiyorum ki.
Aa, dolu dolu dolu, çok dolu. Çok az dolu ama üstlere doğru bir şeyler çıkar. Bir spawn yap.
Abi örümcek. Eyvah ışınlan.
İzleyicilere rezil ettin beni.
Işınlanıyorum. Aa, üstünde velet var.
Aa, tıfıl tıfıl.
Mustafa.
Kaçtı. Aa,
Sen onunla uğraşmak.
dur, bir tane deri zırh var.
He.
Bir tane kask var. Bir tane daha var, al onu.
Çubuklar lazım olacak.
Aa,
Nerede geldi? Bekle dur. Zırhı giy.
video kaç dakikalık olacak?
Bilmiyorum. Allah! Ya hayır. Hayır.
Aa, asılı kaldım.
Işınlan, ışınlan, ışınlan, ışınlan. Tamam.
Işınlandım.
Lan.
Aa, çok dolu, çok dolu.
Aa!
Işınlan, ışınlan, ışınlan.
Burada doğuyorum ben.
Ha, şey mi?
Hop, meşale bilmem ne. Hop.
Aa!
İkinci kattaki şeyleri aldım.
Dur dur.
Gel.
Ben bir tüm her şeyimi taştan yapıp gideceğim. Sen o sıra şey yap, ben her şeyi taştan yapacağım. Her şey dediğim sadece kılıç ve kazma. Allah'ım niye kırılmıyor? Aa, çıldıracağım he.
Altı bir ayarda. Kuleye gidelim. Oha tamam.
Sen topla kuleyi, ben de geleceğim az sonra.
Güzel.
Kulede misin?
Yeni bir kılıç ve kazma yapmam gerekiyor.
Ben şimdi taş kılıç ve bir dakika. Şuradan şey lazım. Şuradan bir de taş kazma. Heh. Artık daha güçlüyüm. Kulede misin?
Evet. Şuradan hemen kaç. Hop. Gel. Çağır çağır.
Su şişesi çıktı.
Hayır.
Başka hiçbir şey yok. Aa dur, kömür vardı. Bir de ip alayım. Başka gereken bir şey yok.
Tamam. Güzel.
Gel gel, altın zırhı var. Sen onu topla. Büyü kitabı ve şey çıktı. Bayağı şey çıktı.
Başka?
Sen o şeyi yap, ben topluyorum.
Hayır. Kaçmamız gerekiyor.
Ben kaçmam. Sen kaç, ben burayı topluyorum. Bir dakika. Aa, zehirlendim.
Ben tavanda. Öldüm.
Dur, canım bayağı azaldı benim. Tek kalbim var ve çok açım. Dur. Ben bir canımın dolmasını bekleyeceğim. Aha dur, kavga ediyorlar.
Tamam bırakın gel.
Ama iskelet kazanacak, iskelet.
Kim döver? Ben bunun arkasında bekleyeceğim.
Tamam, ben biraz daha bekleyeceğim, canım dolsun. Üst kat boş mu?
Değil. Ya bu benim okum ne zaman bitti?
Ben kuleyi topladıktan sonra videoyu kapayacağım, yeni video açacağım. Çünkü çok uzun sürer.
Tamam.
Hadi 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 hadi. Öldü.
Ulan var ya ona.
Uf, çok dolu, çok. Aşırı dolu. Ya gel şuraya. Aa.
Hayır.
Ya sen hani orada doğuyordun?
Sonra şey, spawn point gitti ya. Bilmiyorum. Daha hiçbir yere spawn point almadığımız için rastgele yerlerde doğuyoruz.
Neyse.
Aslında benim bir fikrim var he.
Ne oldu? Yatak mı buraya? Yatak mı koyacağım?
Hayır.
Aa, 4 tane yün çıktı.
Kulenin en tepesindeyim.
Ne yaptın? Sarmaşıklarla mı çıktın?
Evet.
Sen en üstleri topla, ben en altları topluyorum.
Bayağı şeyim var he.
Aa!
Öldü. Işınlan çabuk.
Ya eşleşmedi.
Oğlum. Sen alttan ilerle, ben üstten ilerliyorum.
Ama en üsttekileri bölüşürüz.
Böyle olacak.
Kuleye girdim.
Akşam oluyor.
Olsun. Bende çok az yün var. 4 tane yün. Bunlar yetmez. Allah'ım bir gelmeyin, bir gelmeyin.
Bilinmeyen harita çıktı, başka bir şey yok. Oh.
Ya kim vuruyor ya?
Çok güzel şeyler aldım.
Ben aynı.
Dur. Bir güçlenelim aldıklarımızla. Şunu almışım. Bir de şunu almışım. Bende bunlar var.
33 tane zümrüt var. 2 tane ender incisi var. Bir tane pusula var. Bir tane yaylı, bir tane deri ceket, bir tane başka yok.
Bende de <laughs>
Akşam oldu ya. Ya asıl. Eyvah.
Allah. Çok dolu, çok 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 dolu. Aa, hiçbir şey de görünmüyor. Bayağı karanlık. Burada bir şey.
Bende meşale var.
Bende bayağı az meşale var ama az yani. Sen kaç level'sın?
14.
Ben de. Şu çöpleri ben bir bırakacağım.
Eyvah. Ben bir geldi.
Örümcek spawnları gibi bir şey.
5 tane.
Full örümcek doğuyor. Aa, kır şu spawnları. Elmas kazmam oldu ve altın elmam oldu ve çok güzel şeyler topladım ben.
Hayır ya.
Sen en üstüne baktıysan daha bir şey yok ya.
34 tane zümrüt, 5 tane ender incisi, 16 tane de XP gömleği.
Tamam. Kuleye baktık. Ben bu videoyu kapatıp yeni video başlatıyorum.
Tamam.